O portão tá todo.
Brezilya'nın Rio de Janeiro kentinde bazı yol ve metro hatlarını su altında bırakan güçlü bir fırtına sonrasında en az on bir kişi hayatını kaybetti. Kayıp üç kişi için arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Fırtına Rio'da yolları sular altında bıraktı ve toplu taşıma hatlarının işleyişini etkiledi. Başkentte bulunan Ronaldo Gazzola Hastanesi de sular altında kalarak elektrik kesintisi yaşadı. Brezilya'da geçtiğimiz yıl şiddetli yağışların yol açtığı sel ve heyelanlar nedeniyle pek çok kişi hayatını kaybederken binlerce kişi de evsiz kalmıştı.
Socorrer a nossa cunhada aqui e a situação dos moradores aqui do Acari é de calamidade.